Artık yüzeylere geçeceğiz. Burası önemli. Çalışma düzlemi. Work plane diyoruz. Bak şimdi abi. Yeni bir sayfa açalım, daha mantıklı aslında. Rastgele çiziyorum. Nerede çizdi abi? Direkt work plane'de. Yandan bakıyorum. Nerede çizdi abi? Yandan çizdi. Bak hiç work plane'i değiştirmedim he. Bakışa göre bizi otomatik algılıyor.
Ama sıfır sıfıra göre çiziyor.
Hah, bravo. Ama şu olsaydı abi. Bak mesela bir daire çizeyim. Burada çizdi. Geliyorum abi, şu yüzeye tıklıyorum. Sağ tuşluyorum. Çalışma düzlemi oluştur diyorum. Gördün? Work plane abi taşıyayım. Şimdi çizeyim. Gördün? Bak oluşturdum abi burada. Şimdi ben burada oluşturacağım. Gördün? Mantık bu. <clears throat> Şimdi work plane nasıl oluşturur abi? Çok basit. Abi diyorum ki Bak şurası work plane operasyon kısmıdır. Siz şu ikisini kullanacaksınız abi. Buna tıkla. Neye göre? Noktaya göre. Elemente göre. Bak yüzeye göre abi. En çok kullanacağım bu. Şu yüzey, şu yüzey, şu yüzey, şu yüzey ve şu yüzey. Bak şu yüzey diyorum abi. Gel çizim yap. Taşı. Nereye? Tam şuraya. Ve aynı bak. Değişti mi de work plane'i? Gel çiz. Nereye? Buraya yaptı. Nereye istiyorsun mesela work plane abi? Tam şunun üstü değil mi? Tıkla sağ tuşta oluştur. Ve tam bunun ortasına istiyorum. O zaman gel buna tıkla abi. Buna tıklıyorsun. Buraya alıyorsun. Tam ortasına aldı. Mesela tam bunun ortasına istiyorum bak. Bunda bu aynı paralel mi? Paralel. Tıklıyorum abi. İki nokta arası. Bununla bunun ortasına. Hah. Artık bir şey değil geleceğim mesela tam ortaya. Seçebiliyorum da. Ah, bunu yaptım. Bu taşır. Ve döndürür bak. Taşıyor, taşıyor, taşıyor. Ya da tam bunu ortasına taşıyor. Burası da götürdüğün work plane'i kaydırabiliyorsun abi ölçü olarak. Okey. Ha. Viz'de iki tane work plane var abi. Absolute, mutlak yani sabit. Tezgahın tablosu olarak düşün.
Hı hı.
Burada work plane, çalışma düzlemi yani hareketli. Sabit değil. Hani diyorsun mesela N X'te U V.
Hı hı.
O. Peki ben bundan birkaç tane fazla oluşturabilir miyim? Oluşturursun abi. Tıklıyorum abi. Buna basıyorum. Bak buna basıyorum. Burayı istiyorum. Dedim esnada karşıma artık bu gelecek. Çünkü orada diskete bastım ya. A bir. A Q yazdık. Buraya basıyorum abi. Artık bak bu aktif ya. Buraya tıklıyorum, bu geldi. A iki. Sağ tuş. Şimdi buradan operasyon kısmına tıklıyorum abi. Mutlaktasın. A bir'desin. A iki'desin. Ya da buradan basarsın abi. Okey. Bir de şu var. Yan tarafa alalım böyle.
Döndür. Tam şu merkezde Z ekseninde. Pardon. Fatih, ben tam buraya istiyorum work plane'i. Abi buna basıyorsun. Bu oluşturur, bu taşır, düzenler. Element diyorum. Bu. A üç. Gördün mü? Peki Fatih, ben bu work plane'i bir on derece daha çevirmek istiyorum. Gel buna bas abi. Hani nasıl taşıyorsa bu da döndürür. Görüyor musun? Bak work plane döndürdü abi. Okey. Work plane mantığı budur abi.